Hepinize selamlar arkadaşlar. Önceki videolarımda altın bu çıkışında herhangi bir şeyi fiyatlıyor olabilir. Bir yere saldırı veya operasyon gerçekleşecek olabilir ve bunu yapacaklar önceden parayı oynatanlarla aynı kişiler olduğu için fiyatı yukarıya sürüyor olabilirler demiştim. Ve yavaş yavaş da bu hafta başında bunun neden bu kadar yükseldiğinin ipuçları gelmeye başladı. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Basra Körfezi'ne bir tane uçak gemisi göndermiş ve onun yanında 3 tane de savaş gemisi göndermiş arkadaşlar. Yani savaş gemileri çok önemli değil de uçak gemisi göndermesi hakikaten çok büyük olay. Çünkü uçak gemisi dediğin şey adeta bir yüzen ordu gibidir. Gönderilmesi savaş çıkmasa bile, sıcak çatışma olmasa bile çok önemli bir olaydır. Şu anda Umman açıklarında konuşlandırılmış durumda ve her an operasyona hazır. Altın da zaten bu tip kaosları, bu tip savaş senaryolarını çok fazla fiyatlayan, çok fazla aşırı şişen bir üründür. O yüzden şu anda fiyat 5526'ya kadar çıkmış. Ayrıca da Trump dolar yeterince değerli, daha fazla değerlenmesine gerek yok gibi bir açıklama yaptıktan sonra da dolar son 4 yılın en düşük seviyesine geldi. Doların zayıflaması da bir yandan altın ve gümüşün çıkışını destekliyor. Şuradaki büyük çıkış, hatta üstteki çok gerilerden gelen bu büyük yükseliş hareketini başlattığında kendisine üstte bir direnç olarak şurada 1, 2, 3, burada yaklaşmış, hadi 4 sayalım. Burada da 5 kez gelip hatta şuralarda ve buralarda iğne seviyesinde, haftalık kapanış olmasa bile iğne seviyesinde geçtiği buradaki direncini de geçip üstünde haftalık kapanışını yapıp burada kendisine yeni bir trend edinebilir demiştim ve onu yapacak gibi de gözüküyor. Şu iki mavi direnç ve kırmızı desteğin olduğu bu alanın içerisine tekrar girmeyecek gibi gözüküyor. Çünkü Trump başta olduğu sürece her gün yeni bir açıklamalar yaptığı, her gün dünyayı gerdiği sürece altında bu çıkış önümüzdeki aylarda da beklenebilir. Ancak bunlar normal seviyelerine gelmesi ancak Trump'ın görev süresinin bitmesiyle, yani daha 2-2,5 yıl daha var. 2-2,5 yıl daha altında anormal hareketler bekleyebiliriz. Ancak arkadaşlar ben bu noktalardan çok sert, şiddetli düzeltmeleri bekliyorum. 500 dolar, 700 dolar gibi sert geri çekilmeler olursa ben şaşırmam. Zaten olması da normal olandır. Gümüşte ise, gümüş biliyorsunuz savaşlarda sanayi metali olduğu için çok fazla yükselmez. Aynen o şekilde de oldu. Bu haftaki o büyük çıkışı gümüşte görmedik. Biraz daha tabii gümüşe kıyasla yine çok çıktı arkadaşlar. Ancak altındaki kadar o beklediğimiz çıkışı gümüşte göremememiz de normaldir.
Bitcoin'de ise tam benim beklediğim gibi arkadaşlar yatay devam ediyor. Şu yataylık bittiği zaman ben bunun büyük ihtimalle aşağı doğru kıracağını tahmin ediyorum. Yanılabilirim. Teknik analiz kesinlikle %100 doğru sonuç vermez. Şuradaki ara desteklerim vardı. Onları da sildim. Çünkü çok önemli değil arkadaşlar. Burada kırdığı takdirde muhtemelen şurada 74.000'den geçen kırmızı çizgiyi kendisine destek edinecektir. Bu hafta bugün 29 Ocak Perşembe, haftanın 4. gününde bu haftada toplam %2'lik çıkış var şu anda Bitcoin'de. Bu çıkışlar düşüşler normaldir arkadaşlar. Bugün de mesela %1'e yakın bir düşüş varmış. Bu çıkışlar düşüşler normaldir. Ana trendimiz şurası kırıldıktan sonra ben kesin olarak düşüş trendine, bir ayı sezonuna girdiğimizi zaten söylüyordum ve bu söylemimde de şu anda aynı fikirdeyim arkadaşlar. Aynı noktadayım kriptolar için. Bakın mesela bugün %2, bu hafta %2 çıkmış. Bugün %1 düşmüş. Diğer kriptolarda örneğin etheryum, biliyorsunuz etheryum bitcoin altınsa etheryum da kriptonun gümüşü gibidir. Ben güvenmem. Uzun vadeli yatırım yapmam ama güvenenler vardır. O da şu şekilde yataylığa devam ediyor. O 1 çıkarsa bu 5 çıkar. O 1 düşerse bu 5 düşer. Çok daha oynak olması zaten normal. Çünkü piyasası sığ arkadaşlar. Solana da bugün %4, bu hafta toplamında %4 yukarıda. Önceki haftaki büyük kırmızı aşağı mumun ufak bir düzeltmesi gibi de sayılabilir. Ripple'da %2 yukarıda. Ethereum 10, Bitcoin onlara göre, altcoin'lere göre %2 ile birazcık daha az pozitif gözüküyor. Bunlar normal hareketlerdir arkadaşlar. Bizim borsamızda ise bu çıkış devam ediyor. Zaten uyarmıştım. Böyle çıkışın, yükselişin devam edeceğini bekliyorum demiştim. BlackRock'ta bizim borsamızda, Borsa İstanbul'da hisse senedi alımlarını yaptığını açıkladı. Bu da ekstra olumlu oldu. Bakın şurada önceden çizdiğim şu yatayda düşen direnç geçildiği takdirde 3 tane direnç seviyesi belirlemiştim. Bunları ilkinde çok zorlanmadı. İkincisinde biraz daha fazla zorlandı ama kırdı. Ben şuraya kadar çıkacağını bekliyorum. Bundan sonra ne olur? Buraya geldiğimizde konuşuruz. Buralarda yani 3. çizgide dolar bazında 343 dolarlarda biraz oyalansa bile borsamız çok ucuz kaldığı için, bir yandan da dolar enflasyonunda olduğu için buralarda oyalansa bile kırdığı takdirde ben şuralarda üstünde yeni bir alım fırsatı daha vereceğini düşünüyorum. Ancak asıl almak için en uygun zaman şu yatay direnci kırmasıydı. Bu yatay dirençte kırdığı takdirde buralarda bir iki kez gelmiş, kıramamış. Bu haftalık olduğu için şu kadarcık yer bile aylar yapıyor arkadaşlar. Öyle kısa bir zaman değil. Burada kırdığında artık şuralarda kesin olarak kırdığında almak lazım. Bakın şu anda 267 dolar da 270 dolar civarında almak lazımdı. Şu anda 313 dolar. Yani altında büyük bir düzeltme gelebilir ama ben bizim borsamızda dolar bazında da büyük bir düzeltme olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü zaten çok ucuz. Zaten çok fazla üstünde potansiyeli olan bir yatırım aracı. O yüzden ben bizim borsamızın da önünün açık olduğunu düşünüyorum. Amerikan borsalarında yine aynı şekilde şu çizdiğim direncin altında kesin olarak kırdığı teyit edilmediği sürece ben Amerikan borsalarında alınmaması taraftarıyım açıkçası, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Nasdaq da aynı şekilde şurada oyalanmaya devam ediyor. Dolar endeksi zayıfladı demiştik. Bakın geçen hafta ve bu hafta aşağıya gelen dolar endeksinde sert mumlar. İşte bunlar Trump etkisi. Çok çok daha önceden baktığımız zaman dolar zayıflamaya devam ediyor. Haftalıktayız. Aylığı aldığımızda bu zayıflamayı da daha net görürsünüz. Bakın nerelerden gelmiş dolar. Şuralarda aylıkta 114'lere falan çıkmış 2022'de. Yani bu Trump'ın geleceğinin beklentisi bile şurada şöyle bir kendisine bir düşen trend yapmış. Dolar endeksi zayıflamaya devam ediyor. Tahmin edersem 2 yıl, 2,5 yıl daha zayıflar. Hatta 2,5 yıl da demeyelim. Çünkü Trump'ın gitmesine bir yıldan az kala artık Trump'ın gidişini fiyatlayacağı için dolar endeksi ancak o zaman toparlanabilir. Tabii o zaman geldiğinde Fed'in faiz kararları, o günkü politika faizinin miktarı falan da önemli. Ancak bütün bunların arkadaşlar Trump etkisi. Bir tane sarı kafa bütün dünyayı karıştırdı. Her şeyi alt üst etti. Ama Amerikan halkı da artık yoğurttan, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya. Bu bir kere hani atalarımızın çok güzel sözleri vardır arkadaşlar. Bir musibet bin nasihatten daha iyidir diye. Artık Trump gibi birinde zannedersem bundan sonra bu tip popülist, bu tip saçma sapan manyakça şeyler yapan bir kişiyi de bundan sonra herhalde başa getirmezler diye tahmin ediyorum. Bugünlük teknik analiz videomda böyleydi. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.